Hocam merhaba, bir problemim vardı da. Babam beni zorla dükkanda çalıştırıyor.
Ne dükkanı vardı sizin?
Kaportacı.
Mis gibi la işte, meslek öğrenirsin orada.
Ya ama hocam ders çalışamıyorum ki öyle.
Ahmet sen zaten ders çalışmıyorsun. Git adamın yanında birazcık yardımcı ol da meslek öğren. Kolunda bir altın bilezik olsun.
Ben üniversite okumak istiyorum ya.
Lan bırak. Deneme sınavlarında 200 puanı zor geçiyorsun sen. Tokat'ın Erbaa ilçesinde büro yönetimi mi okuyacaksın?
Son 2 ay çok sıkı çalışırım hocam, iyi bir yer kazanırım.
Sen Medcezir Yaman mısın? Nereye kazanacaksın? Asım Şekip Kaya Üniversitesi'ne mi gideceksin?
Ne alaka hocam şimdi?
Mis gibi babanın dükkanı var orada. O adam 5 yıl emekli oldu. Sen de dükkanın başına geçersin. Bok gibi para kazanırsın. Şu esnaflığın burjuvazinin birazcık kıymetini biliyor.
Galiba haklısınız hocam.
Ders programı yazayım sana.
Ne alaka hocam şimdi?
Sami hocam, müdür bey dedi ki bütün gün boş boş oturup göt büyütmesin. 12B'nin hocası gelmemiş. Açsın Yasin'i Şerif okusun onlara dedi.
Sınıfta kimse yazılıdan geçemez.
Hocam zil çaldı. Ders başlıyor. Biz gidelim artık.
Hocam 5 dakika bir çay daha içseydiniz.
Tamam hocam, sen de bütün gün boş boş geziyorsun. Bizden fazla maaş alıyorsun.
Muzaffer hocam Merzifonlu şivesiyle İngilizce öğretiyorsun çocuklara. Bir de gelmiş utanmadan burada konuşuyorsun. Siktir git emekli ol bari, kadro açılsın, yeni gençler atansın.
Sami hocam, ben de sizin gibi PDR okumak istiyorum.
Oğlum salak mısın sen ya? Enayi misin? Git PDR okuyacağına psikoloji oku. Bir seans ücreti 1500-2000 lira olmuş. Ekmek gibi para.
Hocam akran zorbalığına maruz kalıyorum. Psikolojim çok bozuldu.
Ne kadar hassassınız siz de ya.
Hocam ama kiloluyum diye Aliler dalga geçiyorlar hep.
Sen de onlarla dalga geç. O ailenin babası pavyondan çıkmıyor. Baban de pavyon karılarıyla düşüp kalkıyor de.
Olur mu hocam öyle?
Zorbalarla hayatın boyunca karşılaşacaksınız. Kendini savunmayı öğrenmen gerekiyor.
Haklısınız hocam.
Ders programı yazayım sana.
Yok hocam.
Kimse de istemiyor bu amına koyayım ders programını.
Sami hocam yetişin. Ali Burak'ı bıçakladı.
Nasıl bıçakladı? Niye bıçakladı?
Hocam Ali Burak'ın kilosuyla dalga geçmiş. Burak da ona anam pavyonda onun bunun kucağında geziniyor demiş.
Lan ben öyle mi dedim? Anan mı dedim? Baban dedim.
Başkanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Mustafa'cığım. Su işlerinden Muhsin ara da şu bizim apartmanın borularına bir bastın ya. 3 gündür su yok evde. Belediye başkanının evinde su akmaz mı ya?
Tamam başkanım, ararım şimdi. Bu arada başkanım Teneke Musa adaylığını açıklamış. Çarşıda konuşma yapmış. Vallahi sizi itin götüne sokup sokup çıkarmış. Facebook'ta da paylaşmışlar.
Bu göt Fehmi denen atanamayan.
Firavun ilçemize 4 yıldır bir çivi dahi çakmamıştı. Yollarımızı mahvetti, sularımızı mahvetti. Belediyenin mülkünü eşine dostuna pişli kağıdı dağıtır gibi dağıttı. Bu yavşağın saltanatına son verme vakti gelmedi mi artık? Daha başkanım.
Bak sen şu amına kodum tenekesine ya. Bir esnaf ziyareti yapalım. Vatandaşın bir nabzını yoklayalım bakalım.
Sen şimdi adayım diyorsun hem.
Bir dönem daha hizmet borcumuz olsun dedik abi.
Ha siktir lan orada. Geçen 4 yılın borcunu öde önce. Ne bu çarşı içinin hali? Öyle kazdın bıraktın bir senedir buraya mezarlık gibi.
Abi altyapı çalışması var ya.
Siktim alan altyapını. Neyin altyapısı? Galatasaray'ın altyapısı mı bu? Ben sana oy moy vermem Fehmi. Teneke Musa'yı destekleyeceğim.
Bunun evinin önündeki parkeleri sökün.
Oraya parke döşemedik ki başkanım.
O zaman bunun camının önünde bir tane megafon bağlayın. Sabahtan akşama kadar belediye anonsu dinlesin amına.
Oo başkan ne haber? Teneke Musa esip gülledi ya. Sağ bu seçimde çakacak galiba.
Sen kimi destekliyorsun abi?
Doğalgaz getiricim dedin götürmedin. İlçenin yollarını da mahvettin. Teneke Musa'ya bir şans tanıyacağım.
Peki senin şeyden haberin var mı abi? Bunun 2011 yılında Türkçe olimpiyatlarına katıldığında.
Allah Allah, öyle bir şey mi var ya?
Ya bunun oğlu zamanında malum dershanelerde okudu ya.
Bak ben bunları bilmiyordum.
Sen git diğer vatandaşları da uyar. Bir hata yapılmasın.
Öyle bir şey varsa desteklemeyiz zaten oğlum. Başkanım harbiden var mı öyle bir şey ya?
Ne bileyim oğlum ya. Yapılmayan hizmetleri böyle gündemden düşürelim Mustafa.
Başkanım valla tam bir playmaker'sınız.
Hocam merhaba. Randevum vardı da.
Tamam bunun işlemi bitti zaten ya, alacağım ben şimdi seni.
Ah!
Hocam niye bağırıyor arkadaş? Çok mu acı veriyor işlem?
Yok ya salak anestezi istemedi erkeklik yapacağım diye ondan bağırıyor. Gerizekalı.
Hoca! Uyuşturma beni hoca! Anestezi istemem ben.
Ya arka sokaklar Mesut Güler'i biz sen amına koyayım. Kalk siktir git şuradan ya. Tamam bitti işte abi. Gitmiş bu diş ya. Bir röntgen çekelim bunu. Yok gitmiş bu diş ya. Buna kaplama yapılması lazım. Ama devlet 4 yılda bir karşılıyor bunu. Senin kaplama hakkın var mı? Dur bakalım. Yok sen 2 sene önce yaptırmışsın kaplama hakkın yok senin.
Hayda. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi ya devlette para vereceksin ya da özelde falan yaptır yani.
La param olsa devlet hastanesinde bok işim var benim. Dolgu yapsan dolgu kurtarmaz mı?
Bu dolgu nasıl kurtarsın bunu amına? Motor cıvatası gibi olmuş bu ya.
Olsun sen dolgu yap dolgu. Bedava değil mi? Yap işte ya.
İyi tamam kalk geç. Sen şimdi şu ölçüyü bir ısır.
Hocam o ne öyle ya?
Hamur hamur sen şunu ısır bir.
Hocam hasta felç geçiriyor, bir bakar mısınız?
Tamam bir şey yok. Fasiyel paraliz bu ya. Felç geçiriyor. Anestezi yanlış yapmışsın.
Hocam bir şey olmaz değil mi?
Yok yok 3-4 saate geçer ya. Geçici felç bu.
Amına kodumun doktoru. Amına kodumun doktoru.
Ne diyor lan?
Küfür ediyor hocam.
Bir şey yok bir şey yok. Stajyer bu anesteziyi yanlış yapmış. Geçer o 3-4 saati. Bunun gözünü bantlayın bak bu kapatamaz kendi gözünü. Az genç.
Aa,
Ölçü nerede?
şey hamur mu?
Ha.
Yuttum ben onu.
Nasıl yuttun? Niye yuttun amına koyayım ölçüyü ya?
Sen hamur deyince ben ağzım açıktan kokuyor diye verdin sandım. Yuttum.
Dolgu için kalıp alıyorum ben ondan. Niye yuttun ölçüyü ya? Zaten zor buluyorum hastanede.
Ya ne bağırıyorsun be? Yedik mi hamurunu? Açtırırım benim karıya bir tane hamur.
Ya kalk siktir git şuradan ya. Siktir git ölçü yutulur mu amına?
Allah Allah.
Babacığım, kızlarla dışarı çıkacağız da azıcık biraz bana para versen ya.
Ne kadar kızım?
500-600.
Pantolum orada şeyin kapının arkasında asılı. Oradan al kızım ne kadar ihtiyacın varsa.
Ya.
Baba. Baba. Tıraş olacağım da 50 liram eksik. Verir misin baba?
Oğlum sen daha işe girmedin mi ya?
Okuyorum ya baba ben.
Ne okuyorsun sen?
Edebiyat.
Ne zaman gireceksin işe?
Baba daha 2 sene var.
Kapının arkasında pantolonu.
Tamam alayım ben oradan.
Oradan alma. Buradan. Kan pantolonu getir bana oradan alma.
Babacığım, yarın diyetimin birinci ayını dolduruyorum da bizimkilerle kutlama yapacağız, sen de gel diyecektim.
Ay sen diyetinin birinci ayını mı doldurdun?
Ay evet babacığım ya.
Aferin benim kızıma.
Ay ekmeği kesti.
Aferin benim canım kızım. Gelirim tabii.
Baba sen yarın benim mezuniyetime geliyorsun değil mi?
Yarın mıydı o?
Evet.
Yarın benim işim vardı ya. Bir işinizi de ben siz yapın ya. Ben gelmesem olmuyor mu oraya?
Baba herkes var, tüm aileler var.
Televizyon sen mi bozdun?
Baba özür dilerim.
Kızım seni 50 kere aradım. Niye açmıyorsun telefonunu kızım?
Babacığım biliyorum ya, şarjım çok az.
Meraklandım kızım, telaşlandım ben ya. Saat 12 bu saatte eve mi girilir kızım?
Ya.
Bir daha telefonları falan açmamazlık yapma tamam mı kızım?
Özür dilerim. Tamam.
Baba.
Nereden geliyorsun lan sen bu saatte?
Samet'teydim baba 3 gündür.
Samet kim lan?
Çocukluk arkadaşım var ya baba.
3 gündür Samet'te mi kalıyorsun sen?
Evet.
Sen 3 gündür evde yok musun?
Evet. Sen bana geçen gün araba için çok kızınca ben de tepki olsun diye onlara gittim.
Bu çocuk 3 gündür evde yokmuş. Haberin var mı senin?
Vardı ya dedim ya sana geçen. Ağladı işli işli gitti Samet'le de.
Sabah usta gelecekti bu başında duracak diye gelmedi mi ustanın başına?
Aradım ben onu, durmam dedi. Kalbini kırmışsın çocuğun.
Bak oğlum.